Merhabalar. Bugün e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı münasebetiyle toplandık. E, bu özel günle ilgili duygularınızı ve düşüncelerinizi merak ediyoruz.
Bugün yüzüncü yıl, iki bin yirmi üç, atalarımızın bize emanet ettiği Cumhuriyet'in yüzüncü yaşını kutluyoruz. Bir iki yüzüncü yaşı belki bizim tarafımızdan kutlanamayacak ama bizim torunlarımız ya da torunlarımızın torunları kutlayacak. Ülkemizin bulunduğu bazı zor şartlar var ve bundan dolayı da vatandaşlarımızın çoğu belki ülkeyi terk etmek, başka ülkelere yerleşmek istiyor. Ben buradan onlara şunu söylemek istiyorum. Atatürk'ün bir sözüyle cevap vermek istiyorum. Muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asıl kanda mevcut. O yüzden ülkemizi lütfen terk etmeyin, bırakıp gitmeyin ee, ve e, bize emanet edilen Cumhuriyete sahip çıkın.
Çok teşekkür ediyoruz düşünceleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Peki öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz coşku ve heyecanla e, bir program hazırladılar.
Hı hı.
E, programımız hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ee, oğlum Toprak Ata yaklaşık e, üç yıldır Meltem Koleji'nde devam ediyor. E, o kadar coşkulu geçiyor ki oğlum bugün e, görev almadı ama ben bu coşkuyu hissetmek için buradaydım. E, çok mutlu, çok e, emekli, e, yani emek verilen e, bir an. E, çok coşkulu. O coşkuyu her zaman hissediyoruz. Gerek öğretmenlerimiz, gerek öğrenciler. Bugün mesela e, programda üç buçuk yaşında bir çocuk vardı ve ona bu anı aşılamak çok önemli. O anı asla unutmayacak. O yüzden çok keyifliydi her zamanki gibi.
Çok teşekkür ederiz coşkumuzu paylaştığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlamak için bugün toplandık. Ee, bu özel günle ilgili duygularınızı ve düşüncelerinizi merak ediyoruz.
Eee, çok heyecanlıyız. Eee, sadece biz değil, çocuklarımız, eee, işte veliler olarak, öğretmenlerimiz. Eee, yüzüncü yıl zaten Cumhuriyetimiz açısından, eee, bu onuru çok yüksek bir derece hissediyoruz. Emm, yani bayraklarımız asılı, eee, okullarda yine işte her türlü programlara mümkün olduğu kadar katılım sağlamaya çalışıyoruz. Bu duyguyu yaşatıp, eee, çocuklarımızın da aynı şekilde yaşaması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Eee, çok onurluyuz, gururluyuz, eee, çok mutluyuz. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de çok mutluyuz, coşkuluyuz. Ee, özellikle bugün öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz çok coşkulu ve heyecanlı bir program hazırladı. Peki programımız hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Eee, programımız her zamanki gibi çok güzeldi. Eee, Meltem Koleji'ndeki her programa hemen hemen katılmak is-, eee, istiyorum ve, eee, mümkün olduğu kadar da katılıyorum. Eee, çünkü arkasındaki emeği biliyorum. Eee, bütün öğretmenlerimiz bu konu için çok fazla emek harcıyor. Yine aynı şekilde öğrencilerimiz.
Ee, çok coşkuluydu yine. Ee, miniklerin o bayrak sallayışları, bağıra bağıra söylemeleri, ee, yani sanki Atatürk'ün o gençler olarak tanımladığı gençler bu gençlerdi.
Evet, çok teşekkür ediyoruz duygularınızı, düşüncelerinizi paylaştığınız için.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tekrardan hoş geldiniz. Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlamak münasebetiyle bugün toplandık. Ee, bu özel günle ilgili duygularınızı ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Tabii ki. E, fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nice nesillerin yetişeceği, nice gençlerin e, payidar kılacağı bu cumhuriyet, vatanımız, milletimiz, bayrağımızla birlikte hep birlikte coşkuyla kutlayacağımız nice yüzüncü yıllarımız olsun inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Ee, bugün öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz coşkuyla, heyecanla, e, bugünü dolu dolu yaşatmaya çalıştılar. Programımız hakkında neler düşünüyorsunuz?
Okulumuz zaten vatan, millet, bayrak sevgisini öğrencilerimize her seferinde aşılayan bir okul. Bu konuda çok memnunuz. Bunu bize coşkuyla tekrar tekrar yaşattıkları için çok teşekkür ederiz.
Bizler katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Nice yüzyıllara diyor, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhabalar, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlamak münasebetiyle bugün toplandık. Öncelikle katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Bu özel ve coşkulu gün hakkında neler düşünüyorsunuz?
Tabii ki de söylenecek birçok şey var, birçok söz var. Hani hep birlikte bugünleri görmek çok güzel. yüzüncü yıl umarım umutla böyle nice değişik teknolojik gelişmelerle yaşayacağımız bir yüzyıl daha olur önümüzde. Çocukların gözünde, gençlerin gözünde bu umudu, coşkuyu görmek her şeye bedel. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Benim çok hoşuma gider. yüz yıl önce de aynı bu şekilde davrandı milletimiz. Hiçbir zaman umutsuz olmadı. Umutsuzluğu bizi aşılamadı. Umutsuz bir durum veya olay yok dedi. Umutsuz insan var dedi. İçimize o umudu aşıladı. Biz de o umutla eminim bir yüz yıl daha devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz, çok güzel söylediniz. Peki öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz bugünkü coşkuyu, e, yaşatabilmek için çok güzel bir program hazırladılar.
Evet.
E, sizler programımız hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ya, Meltem Koleji benim çok eskiden beri tanıdığım bir okul. Çocuklarım uzun zamandır burada eğitim görüyorlar. Ben de küçüklükten beri hani çok bu okulun çevresinde büyüdüm, yetiştim. Her zamanki gibi küçüğünden büyüğüne, öğretmeninden öğrencisine bu duyguyu yaşatabilmek, birlikte yaşamak çok güzel. Her programları gibi programları da mükemmeldi. Tabii yüzüncü yıl olması bambaşka bir ayrıcalıktı bence.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için tekrardan. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ağzınıza.
Sevgi Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının haklı gururunu yaşıyoruz.
Evet.
Cumhuriyet ile ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ee, Atatürk'ün bize e, bahşettiği bu güzel bayramda çok mutlu olduk. Meltem Koleji'nde böyle bir e, kutlamaya vesile olmasından çok çok E, duygulandım. Gerçekten böyle bir organizasyona Meltem Koleji'nin vasıtasıyla ilk defa katılmış oldum. E, yani bu Meltem Koleji'nin de milli bayramlarımızı kutlamadaki başarısıdır. Çok çok mutluyum bu gururu yaşamaktan dolayı. Çocuklarımızın da böyle güzel bir okulda okuması bize ayrıyetten gurur veriyor. E, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ile ilgili görüşlerimi de soruyorsanız onu da söyleyeyim.
Lütfen.
Gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nin, yani Türk halkının e, bağımsızlığını eline aldığı bir gün olarak Atatürk'ün bize e, armağan ettiği bugün de bizim bu e, bağımsızlığa dört elle sarılıp Cumhuriyetimize sahip çıkmamız lazım. Cumhuriyete sahip çıkabilmek için de milli manevi değerlerimize, Atatürk'e ve Atatürk ilkelerine sahip çıkıp onun yolundan gidenlerin arkasında gitmemiz lazım. Atatürk'ün hayatını okumak, onun ilkelerine e, sahip çıkmak, çok iyi öğrenmek ve çocuklarımıza öğretmemiz lazım. O yüzden de Meltem Koleji gerçekten bu konuda büyük bir başarı sağlıyor. Ben tebrik ediyorum Meltem Koleji'ni.
Çok teşekkür ederiz. Bugün de yine çok coşkulu bir bayram gerçekleştirdik.
Evet, bravo.
yüzüncü yılımızı büyük bir coşkuyla kutladık. Bu konuya değindiniz fakat özellikle Meltem Koleji'nde kutlanan bayramlarla ilgili bize neler söylersiniz?
Evet. Şimdi ben bu Meltem Koleji'nde kutlanan bayramlarla ilgili şu anda Türkiye'de çok sönük geçen milli bayramların hiç kutlanmadığını gördüğüm için kendi çocukluğumda kutlanan bayramların coşkusunu yaşadım. Gerçekten çok güzel oldu. Eski duygularım aklıma geldi. Yani sanki burada Atatürk'ü yaşıyoruz, yaşa-, yaşatıyoruz gibi geldi bana. Bağımsızlığımızın ve hürriyetimizin sembolü olduğunu düşünüyorum Meltem Koleji'nin. Tebrik ediyorum davullarla, zurnalarla, konserlerle kutladığımız için. Gerçekten Ankara'da böyle bir okulda böyle bir kutlama olduğunu düşünmüyorum. Velilerle, öğrencilerle, öğretmenlerle büyük bir şenlik yaşadık. Çok güzel bir organizasyondu. Emeği geçen öğretmenlerden, öğrencilerden, organizatörlerden Allah razı olsun. Tebrik ediyorum. İnşallah diğer bayramlar da böyle güzel kutlanır. Her zaman daim olsun inşallah.
Nadide görüşleriniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum beni bu röportaja layık gördüğünüz için.
Meltem Koleji'ne hoş geldiniz. Biliyorsunuz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını, haklı gururunu yaşamaktayız, kutlamaktayız. Sizin de Cumhuriyet ile ilgili düşüncelerinizi almak isteriz.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde yazılan Kurtuluş Destanı'nın gururunu, heyecanını ve bu destanın varış noktası olan Cumhuriyet'in yüzüncü yılını haklı gururla yaşıyoruz. Çok mutluyuz. Ee, geçmişten gelen Ulu Önder Atatürk'ün bize emanet ettiği bu değerleri geleceğe taşıyıp sadık kalmaya devam edeceğiz. Nice yüzyıllara diyorum. Meltem Koleji olarak ve bir Meltem ailesinin üyesi olarak bu organizasyonu çok mutlu, çok keyifli buldum ve çok keyif aldım. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Nice yüzyıllara diyorum.
Nice e, yüzyıllara olsun, nice bin yıllara olsun hatta. E, tabii e, bu akşam burada Meltem ailesi olarak toplandık ve meşalelerle, havaya fişeklerle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını coşku ile anmaya çalıştık, andık. Bu konudaki düşünceleriniz nedir? Nasıl buldunuz organizasyonu?
Milli değerleri bu kadar coşkuyla kutlayan Meltem ailesinin e, çabalarını destekliyorum. Çok güzel, çok başarılı bir organizasyon olmuş. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Çok da mutlu olduk, çok da eğlendik. Daim olsun.
Çok teşekkür ederiz katılımlarınızdan, duygu düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için. Ee, umarım nice yüzyıllara, nice bin senelere olur diyelim.
İnşallah, inşallah.
Katılımlarınızdan dolayı tekrar teşekkür, teşekkür ederiz.
Diliyorum. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, hoşça kalın.
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının haklı gurur, gururunu yaşıyoruz.
Evet.
Meltem Koleji olarak büyük bir sevinç ve gurur içerisindeyiz. Sizin de Cumhuriyet'le ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Elbette e, benim için Cumhuriyet e, üç yönden çok önemli. Bir tanesi fırsat eşitliği. E, mesela ben kendim Aydınlıyım, eşim Ankaralı. Eğitimimizi tamamladık, şimdi mesleğimizi icra ediyorsak eğer bu Cumhuriyet'in sağladığı fırsat eşitliğinden e, kaynaklanıyor. İkincisi yönetime ortak olabilmek. E, üçüncüsü de kadınların sosyal hayatta bir yer bulması, söz hakkına sahip olması benim için çok önemli. Bu açıdan ben Cumhur özellikle bu, bu açılardan çok önemsiyorum Cumhuriyeti.
Çok teşekkür ederiz düşünceleriniz için. Meltem Koleji olarak bugün büyük bir coşkuyla yüzüncü yılımızı kutladık. Evet, her zaman Meltem Koleji olarak biz büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Fakat bu sene çok önemli bir sene. Sizin için Meltem Koleji'nde kutlanan bayramın önemi nedir? Öğrenebilir miyim?
Benim için şu açıdan önemli. Ee, özellikle şu son yıllarda hani Atatürk ve Cumhuriyet biraz daha geri planda bırakılıyor sanki. O anlamda bu sene özellikle çok önemliydi. Çok güzel oldu. Öğrencilerin katılımı da beni çok memnun etti. Coşkuluydular. Güzel bir ortamdı.
Çok teşekkür ediyoruz. Meltem Koleji olarak Atatürk'ü ve Atatürkçülüğü yaşatmak için elimizden geleni yapacağız. Düşünceleriniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Abi,
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına ulaştık.
aa doğru, o da var.
Haklı gururunu yaşıyoruz. Cumhuriyetimizle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Tabii ki yüzüncü yıl çok önemli bir şey. Ee, hepimiz e, yani Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk çok büyük fedakarlıklarla, diğerleri çok büyük fedakarlıklarla kurdu. Bizler de çoluklarımızla, çocuklarımızla, bizden sonraki nesillerle umarım daha ileriye götürmek istiyoruz. Tek amacımız bu. Cumhuriyeti daha hani e, tekrar yaşayamayacağız. Bir yüzüncü yılı belki bizler zaten göremeyeceğiz ama şu an çocuklarımız da göremeyecek. Çok büyük bir onur.
yüzüncü yıl. Okulda da gerçekten çok güzel, gündüz de geldik. Çok güzel bir kutlama oldu. Ee, duygulanarak, ağlayarak izledik. Akşamüstü de çok güzeldi, çok keyifliydi. Ee, bizim evimiz burada, hem balkondan <laughs> hem buradan izledik.
Çok güzel.
Çok güzeldi. Tüm mahalleye de bir şey oldu, böyle bir coşku oldu. yüzüncü yıl aslında çok daha e, güzel kutlanılması gerekiyordu tüm Türkiye'de ama işte çok sönük kaldı. Ee, umarım yüz birinci yıl çok daha güzel, çok daha coşkuyla, çok daha insanlar ferah içerisinde, mutlu, huzurlu bir şekilde kutlarız. Okula da teşekkür ediyoruz. Çok güzel yani yüzün biz e, bu sene okula kaydolduk. Geçen sene ama hep balkondan seyrederdik. Tüm etkinlikleri yaparlardı. yirmi üç Nisan işte kortej yaparlardı falan. Aa derdik ne güzel her şeyi yapıyor bu okul. Ee, evet okulu seçmemizde de bunlar bir etken oldu bizim.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, konuya değindik fakat kutladığımız bu coşkulu bayramımız size ne hissettirdi?
Rica ederim.
Çocuklarımızı seyrederken ne hissettiniz?
Ben ağladım. <laughs> Anneanneliğimi dedim. Hatta kızım böyle uzaktan anne sen sinirli misin yoksa ağlıyor musun tören bittikten sonra? Ya böyle e, yüzüncü yıl yani e, nasıl anlatayım, kelimeler kifayetsiz ama e, çok büyük bir coşku, çok büyük bir onur. Türk olarak çok büyük bir onur. Biz nereden, nerelere geldik? Aslında şu an çok daha iyi yerlerde olmamız gerekiyordu ama işte <laughs> yani.
Çok teşekkür ediyorum düşünceleriniz için.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Meltem Koleji olarak gerek Atatürk gerek Cumhuriyet bizim için çok önemlidir. İlkelerimizden en önde gelendir. Biz Meltem Koleji ailesi, Meltem Koleji öğretmenleri olarak her zaman çocuklarımızı Atatürk'ün izinde yetiştirmeye devam edeceğiz.
Çok güzel. Biz de sizinle birlikte olmaktan çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz emekleriniz için. İyi ki varsınız. İyi ki çocuklarımız burada.
Biz teşekkür ederiz.
Sizlere emanet. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.